Başarılar diliyoruz. Maçın rövanşı bir hafta sonra Lüksemburg'da ve ilk düdük sesi geldi. Mücadele başladı. David Sinani. Jordan Yeye uzak noktaya orta. Etkili geldiler. Gol pozisyonu üstten out. Maçın en net fırsatı. Dakika sekiz. Mehmet gitmeye çalışıyor. Sefa'nın olduğu bölgeye doğru içeride Varis pas bekliyor. Varis'in olduğu yer, kaleci çıktı iki hamlede Weber. Trabzonspor'un yakaladığı en iyi fırsat. Trabzonspor'un hatası Hakan Atan gelişiyor, içeriye doğru pas şimdi. Varis duvar pası, gol pozisyonu, şut, kaleci döndü top, offside bayrağı havaya kalktı. Top ağlara gitti ama gol değeri kazanmadı değerli seyirciler. Evet, burada offside yok. Bu duvar pası çok güzel.
Yok, çok güzel pas. Şut gol olsa gol. Bana göre offside da yok.
Bu arada evet, bayrak da hatalı.
Hatalı.
Erkan Zengin. Soner. Soner az önce sakatlanmıştı, yine ayağa kalkamadı. Jordan Yeye uzaktan bir vuruş. Onur uzandı. Korner. Mehmet Ekici. Mehmet sıyrılmak üzere yerde ve faul. Serbest vuruş. Temsilcimizin dakika kırk üç. Mehmet Ekici. Mehmet vurdu ve mükemmel gol. Harika bir gol atıyor Mehmet Ekici. Dakika kırk dört. Harikulade bir gol. İçimize mi doğdu Sayın Onur?
Tamam, böyle bir yeri de güzel döner hissettim.
Jordan Yeye ceza alanımıza sokulan isim. Jordan Yeye vuruyor. Son anda Onur. Mükemmel uzandı. İkinci yarının ilk tehlikesi. kırkıncı saniye. Mustafa rakibini karşılama çabası içinde. Jordan Yeye Karon'a bıraktı. Ömer Errefik içeride. Tehlike var kalemizde ve savunmamızı rahatlatan an. Soner. Atan yönü değiştirdi. Erkan Zengin. Destek Musa Nizam'dan. Erkan açıyı buluyor. Şimdi ortaladı. İyi noktaya Medyali. Kafayı çevirdi içeriye. Varis yükseldi. Yardımcı hakeminde bayrağı kalktı. Yusuf. Sevdiği toplardan biri Yusuf'un. İçeriye doğru yöneliyor. Şimdi ortaladı Varis'e doğru. Çıkardı Weber. Mehmet Ekici. İki rakip arasından çıktı. Mehmet vurdu. Soner geldi. Falsolu gönderdi. Kaleci çıktı. Korner. Tehlike devam ediyor. doksan artı iki ve maçı bitirdi. Hüseyin Avni Aker.